Figen'cim nasılsın canım?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Baktım Instagram'da takipçilerinde bayağı bir artış oldu.
Evet, evet. Bayağı arttı.
Sana geri dönüşler nasıl oldu?
Süper. Çok güzel oldu.
Süper.
Yani çok güzel yorumlar aldım.
Evet.
Herkes çok beğenmiş.
Ortak bir arkadaşımız sevgili Sibel Emreciğim, onu çok öpüyorum. Geldi mi Sibel?
Geldi. Geldi.
Geldi.
2 gün önce geldi.
Evet, onun sayesinde Figen'le tanıştık. Dedim ki mutlaka gelsin, bize bu güzellikleri göstersin. Figen yani çok güzel bir işe girişmiş. Kendinin de çok tatlı, küçük, minik bir torunun var.
Evet, Mina 3 aylık oldu.
Kaç, ne kadardı Mina? Mina daha 3 aylık.
Evet. Dün 3 aylıktı.
Ay ben senden şeyim.
<laughs> Evet.
Bizimki 7 aylık.
Kıdemli.
Kıdemliyim senden, <laughs> kelime bulamadım sana.
Torun çok seviliyormuş ama.
Çok seviliyor gerçekten.
Söylüyorlardı da gerçekten.
Bizimki seyahate gitti.
Oh.
Efendim annesinin bir işi vardı. Çok uluslararası bir film festivalinde jüri. Emdiği için annesiyle beraber <laughs> gittiler. Evet, dün onu yolcu ettik. Ama yani çok acayip bir şey. Akşam onlardan haber alana kadar uyku girmedi gözüme.
Uyuyamadınız değil mi?
İndiler dediler. O zaman rahat ettim. Şimdi çok güzel battaniyeler yapıyor ve bunları Instagram'dan da satışa sunuyor. Sizler de çok merak ettiniz. Çok güzel çeşitleri var. Bugün bir battaniyesinin yapımını bizimle paylaşacak ve çok güzel bir şey, görmediğimiz, yapmadığımız bir şey. Şu değil mi aslında şimdi hazırladığın?
Evet, evet. Bu Instagram'da da çok soruldu bana nasıl yapıldığı.
Evet, şöyle gösterelim. Biraz şunlar kabar kabar.
Evet.
Kabar kabar.
Bugün göstereceğim.
Vallahi çok güzel. Bugün onu göstereceğiz.
Evet.
Diğer battaniyeler de burada. Yine sormak istedikleriniz olursa Twitter'dan soralım. Hakikaten Figen Gündoğdu. Ay sana inanamıyorum. Anneannesin ama sen değil mi?
Anneanne.
Ben babaanneyim.
Ben iki kızım var, babaanne olamıyorum.
Sen anneannesin, ben babaanneyim, sen de anneannesin. İki anneannenin ortasında kaldım, dilek tutayım.
<laughs>
Ne güzel. Şimdi hemen söyleyelim Figen'cim, aşamalarını gösterelim. Şu birleşmelerin çok merak ediliyor.
Tabii. Evet, evet. Ben şöyle hazırladım zaten, onları da göstereceğim nasıl eklendiğini.
Tamam.
Şimdi tığımız 3,5 numara tığ kullanıyoruz.
Evet. Güzel.
İpliğimiz böyle orta kalınlıkta. Bir bebe yünü.
Evet.
Şimdi ben başlangıcını yapayım.
Şu çok güzel olmuş fıstık ama bu fıstık böyle bir kabarık olmuş.
Evet. Biraz fazla dolduruyorum. Bir de aralarına tek zincir çekiyorum.
Hı, hadi başlayalım.
Tek zincir çekince biraz kasıyor onu.
Ha, böyle bir, ondan mı öyle tombilik olmuş?
Bombelik veriyor. Evet, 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 evet.
Çok güzel olmuş ama çok battaniyeye de bu kadar mı yakışmak olur?
Evet, çok güzel.
Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz.
Tamam.
2, 3, 4, 5.
Hı.
Bundan şöyle bir halka yapıp Tekrar 3 tane 1, 2, 3 zincir çekip bunun içini 12 tane üçlü trabzanla dolduruyoruz.
Ha, üçlü yaptım fıstıkları da.
Üçlü. Fıstıkları bunun içine yapacağım. Bu şimdi
Ha, bana yap.
Ha, önce trabzanı yapıyor.
6. Evet.
Ha, bir dakika.
2, 12 tane olacak.
O bademleri de mi 12 tane?
3. Evet, o da 12 tane. Aralarına yapacağım onları. 3, 4.
Ha, fıstıkları hemen yapmıyorsun.
Hayır, bunların aralarına.
Olacak.
6,
Evet.
7, 8. Bu 12 tane olacak. Şurada yapılısı var Derya Hanım.
Var mı?
Evet.
Heh, tamam. Buyurun.
Zamanımız yetmeyebilir.
Evet. Ben ona bakındım, göremedim.
Var var.
Meğersem buradan aşağı doğru gitmiş.
Hepsini hazırladım.
Evet.
12 tane olduktan sonra tekrar 3 tane zincir çekip 2, 3 tane.
Yukarı çıkıyorsun.
Hemen dibinden başlıyoruz.
Hı.
12 tane olacak. 1, tekrar aynı yere. 2,
12 tane mi dolduruyorsunuz?
3, evet.
Ha, biz 6 tane falan doldururuz sanırım.
4, yok, fıstıklar 5 tane.
Ha 5, ha, onu soruyorum.
5 tane. Aha, 5 tane.
Ha, 5 defa. Tamam.
Şöyle en son kalan 2 taneyi bir alıyorum.
Evet.
Araya bir zincir. Tekrar yanına 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir zincir.
Hı.
1, 2. Bunları böyle biraz uzun tutarsak 3 daha iyi oluyor.
Hı.
4, 5.
Evet, fıstıklar daha böyle dolgun duruyor değil mi?
Evet.
Evet. Bunu da yaptın.
Sonra?
Kaç tane yapıyorsun oraya?
Evet. 12 tane. Her bir 12 tane trabzanın arasında 12 tane de fıstık oluyor.
12 tane fıstık yapıyoruz. Fıstığı yaptık.
Evet.
Sonra
Ondan sonra şu üst yeşil kısmına geçeceğiz. Bu da böyle bir sanki yaprak izlenimini veriyor arkasında.
Hı hı.
Böyle kapattıktan sonra yeşilimizi alıyoruz. Tekrar 3 zincir çekerekten 2, 3, üçer tane üçlü trabzan her bir araya.
yukarı. Hı.
Bu arada bunu yaparken arkadaki ipliği de şu aradan yürütüyoruz.
Ha, İçine saklıyorsun ki temiz görüntü olsun.
Bir saklıyoruz. Evet.
Güzel.
2, 3. Buna da tek zincir çekiyorum ama evet, eli sıkı olanlar iki zincirde çekebilir.
Bir sonraki yuvaya geçerken mi? Hı hı.
Hani ben tek zincir çekiyorum ama o biraz da kişinin eliyle de alakalı.
Hı hı.
Sonra yaparken şu arkadaki iplikler de görünmesin diye araya alaraktan beraber.
Bak o da güzelmiş. Biz hani sonradan yaparız, yürütürüz. Örerken yürütüyor.
Evet.
Örerken daha iyi.
Ha, daha güzel evet.
Daha güzel.
2, 3, tekrar bir zincir.
Hep aralar bir zincir mi?
Hep tek zincir. 1, 2,
Köşeleri o beyazda mı oluşturuyorsunuz?
3. Beyazda.
Ha.
Beyazda köşe olacaklar.
Şimdi bu da yuvarlak.
Bu da evet.
Kaç tane oldu? Yine 12 mi?
Bu da 12 tane.
12 tane oldu. Yani bakın yüksek duruyor böyle, ayaklı duruyor.
Bu da 12 tane. Evet.
Evet.
Çok çok güzel.
Bu da böyle 12 tane tamamlandıktan sonra şimdi beyaza geliyoruz.
Beyaza geliyor.
Köşeleştirmek için onu.
Tekrar ipini takıyorsun.
Evet.
İki sıra mı beyaz gidiyorsun, bir sıra mı?
İki sıra. İkincisini tamamen sık iğne yapıyorum.
Yapıyorsun ki
Eklemeleri de öyle birbirine karşılıklı ekliyorum.
ekleye ekleye mi gidiyorsun?
Ördükçe ekliyorum bir öncekine.
Çok güzel, süper. Evet.
Bu da gene hep başlarda 3 zincir çekerekten.
O fıstığı da yapıp şeye de yapıp reklama gidelim.
Evet.
Ha, burada köşe koyuyorsun. Kaç tane de bir koyuyorsun?
Evet, şimdi bu başladığım köşe olacak. 2 tane üçlü trabzanda bir köşe oluyor.
Evet. Şimdi bu köşesi mi?
3.
Evet.
Bu köşe olacak.
Hemen gösterelim.
Buradan da gelindiği zaman burası köşe.
Yani şuradaki gibi.
Şimdi evet, köşeyi şunu yapıyorum.
Şimdi burada neredesin sen? Orayı göster. Köşe yapıyorsun.
Şimdi bunun bir tanesini yapıyorum ama.
Şu aralar kaç zincir? Şu aralar.
O da tek.
Şunlar tek mi?
Hep tek. Ben hep tek zincir çekiyorum Derya Hanım.
Tek. Üçlü trabzan.
Üçlü trabzan.
Üç tane şurası. Tek. Üçlü trabzan üç tane.
2 tane şurası köşe. 2 üçlü trabzan bir köşe.
Evet, evet. Şöyle göstereyim.
Köşelerde iki zincir mi çekiyorsunuz?
Ha, evet, köşede 2 zincir.
Hanım dilendi gibi. Köşelerde de iki zincir var. Motifi şöyle gösteriyorum. Instagram'a sabahtan beri resim koymaya çalışıyorum. Arkadaşlarım paylaşıyorlar. Siyah ekran. Şimdi tabii bir şeyleri beceremiyorum, bilemiyorum. Yani nasıl yapacağım da onu öyle yazacağım. Öyle yapmak istedim. Çok da güzel paylaşımlar olmuş. Berkin'le ilgili. Hakikaten herkes duyarlılığını göstermiş. Şimdi sevgili Fatma bana... Fatmacığım o öyle olmadı galiba. Ben de koydum da resim siyah ekran nasıl yapacağım?
Her telefonun başka.
Arabada siyah bir şey arıyorum, onu mu çekip yapılacak?
Ben herhalde öyle yapmıştım.
Öyle mi yapmıştın?
Evet siyah, ben en son öyle becerebildim.
Yapamıyorum, beceremiyorum.
Ha?
Bu da bir şey. Bizimkinde bir de iki tane yıldız çıkmış. Neyse o kalbimizde her zaman parlayan bir yıldız olacak.
Değil, evet.
Yavrularımız bizler için çok önemli. Onlar geleceğimiz bizim. Yapabildiğim kadarıyla koydum ama sabahtan beri yapamadım. Fatmacığım sağ olsun bana yardımcı oldu. Teşekkürler Fatmacığım. Teşekkür ediyorum sana.
Öyle dalıp gitmişim onları yaparken. Şimdi çok güzel mesajlar da var. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Çok beğenmişler Figen'cim. Çok tatlı anlatıyor. Çok sevmişler seni. Sevdiklerini biliyorum zaten.
Sağ olsunlar.
Şimdi başta kaç şeyle başladığını Büşra soruyor burada. En başından bir kısa tekrar yapalım gidelim.
En başında mı? Şimdi 5 tane zincir çekerekten bir halka oluşturup içine 12 tane üçlü trabzan yapılıyor.
Tamam.
Sonra onun içine de 12 tane beşer kere batıp çıkmak kaydıyla fıstık. O da 12 tane oluyor.
Aralarında bir zincir var.
Birer zincir. Aralarında hep tek zincir.
Evet.
Onun üzerine de yeşilden 12 tane üçlü trabzan.
Yeşil. Onun arasında şey var mı?
O da tek zincir. Hep tek zincir.
Tek zincir var. Evet. Sonra beyaza köşeye geçiyorsun.
Aralar hep tek zincir.
Köşeli parçaya geçiyorsun.
Evet.
Evet.
Sadece köşelerde köşeyi yaparken iki zincir çekiyoruz.
Okey. Hanım dilendi gibi.
Evet.
Sonra birleşimini merak edenler var.
Evet, aynen. Evet, şimdi onu da göstereyim.
Bunun üstüne bir sıra sık iğne dönüyorsun.
Evet, bunun üzerine sık iğne yapıyoruz. Sık iğneler bir baştan bir başa ikişer tanesi şu köşelere gelmek koşuluyla 18 tane oluyor.
Şöyle gösterelim. Şurada sık iğneli parça var.
Evet. 18 tane, yani ikişer tane şu köşelerin içine geliyor.
Onlar sık iğne mi, trabzan mı?
Üçlü trabzan, üçlü
Ha, üçlü trabzan.
Ha, üçlü trabzan, sık
Ha?
trabzan, üçlü trabzan, pardon.
iğne değil. Evet, ben de ona bakıyorum şimdi.
Ha?
Evet, üçlü trabzan, üçlü trabzan,
Nerede şey diye. Yanlış söyledik. Sık iğne değil.
Değil, evet.
üçlü trabzan.
Unutun bu bilgiyi. Evet. Aralar, köşelerin araları yine kaç zincir?
Köşeler iki zincir olacak.
İki zincir.
Diğerleri tek zincir.
Hı?
Tek zincirle. Evet.
Ben şimdi birleşmesini göstereyim o zaman.
Bir gösterelim. Farklı bir iple gösterebilir miyiz?
Tamam.
Normalde kendi renginden birleştiriyoruz ama şimdi karışıklık olmaması için farklı bir iple, renkle gösteriyoruz.
Evet. Şimdi o zaman şunu şöyle ben kesip başka bir şeyle.
Evet.
Şu morla ekleyeyim o zaman.
Siz kendi ipliğiyle ne renkse
Evet, kendi ipliğinden olursa daha iyi oluyor.
evet.
Şimdi şu şekil bunu tersine döndürüyoruz.
Evet.
Şöyle. Hani yüzleri birbirine
Hı hı.
Gelecek şekilde.
gelecek şekilde. Bunu sık iğne yapıyoruz. Ama aralara iki zincir çekerekten. 1, 2.
Evet, bu birleştirme çok merak ediliyor.
Her iki üçlü trabzanda bir arasından üstüne almadan alınıyor. Böyle.
Ben de böyle birleştiririm. Sen nasıl birleştirirsin Sibel?
Ben bütün böyle zincir çekmem. Sık iğneyle her karşılıklı ilmekleri birlikte alıp ha, zincir çekmeden yapıyorum.
Ben de zincir çekmiyorum galiba. Neresinde? Her bir sık iğnenin arasında mı zincir çekiyorsun?
Hayır, iki Üçlü trabzanın arasında iki tane ara verdiğim için iki zincir çekiyorum.
İki trabzan arasında.
Yoksa kasar.
Tamam. Evet, devam et.
Bazı eklemelerde şöyle üçlü olursa bunda da üç zincir çekiyorum. Hani şu aradaki genişliğine göre.
Ha, sadece boşluklarda yapıyor, birleştiriyor.
Evet. Evet.
Bir dakika. Bir daha yap görelim. Hemen sonra başka bir konuğum var.
Bir, iki zincir, iki üçlü trabzanın
İki ilmek atladı.
Ha, iki ilmek
arasında.
Aha, atladı.
atladığın için.
İki
Tamam.
Tabii iki üçlü trabzan atladığım için iki zincir çekiyorum.
trabzan atlıyor. İki zincir çekiyor.
Evet.
Peki onu çevirdiğin zaman tersinden yapıyorsun. Orası görünmüyor hiç.
Hiç gözükmüyor. Hafif ütü de üzerine yapılınca çok muntazam
Aha.
Ha.
oluyor.
Şimdi şöyle bir açalım.
Ben her yuvaya, bakın çok
Tabii.
Ha, bakın
güzel oluyor.
Bu şekil.
ha anladım.
Ben her yuvaya batar batar şey yapardım.
Evet ama böyle daha güzel olmuş.
Bu çok daha güzel. Yani iki tane atlayarak birleştiriyorsunuz ve araya iki
Bu şekil oluyor. Evet.
Aslında bakın farklı renkle de yapabilirsin.
zincir.
O da çok güzel oldu arada.
Öyle de çalışmam var.
Hı.
Öyle de yaptım.
Figen'cim harikasın.
Bu şekil. Aynı böyle eklerken de
Seyircilerimize şeylerini, Facebook'ta da varsın.
var.
Facebook'ta var, Instagram'da var.
Instagram. Evet.
Figen'in hesaplarını paylaşacağız sizlerle. Bizdensin vallahi.
Evet.
Harikasın bir tanesi.
Teşekkür ederim.
<laughs>